Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Ve standın önünde unutulmaz bir hatıra fotoğrafı çekiliyor. Ve bağımsızlığımızın sembolü Türk bayrağımız hediye ediliyor Cumhurbaşkanımıza büyük alkışlarla. Ve saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Türk bayrağımızı öperek alnına koyuyor. Murat. Kutsal Türk bayrağımız, yarınımız umudumuz, gençlerimiz, çocuklarımız ve Cumhurbaşkanımızın elinde çok güzel görüntüler Teknofest'te. Roket kategorisinde ikinci olan ekibin şu anda inanılmaz bir anı hatıra olarak öğrencilerimizin önünde Cumhurbaşkanımız tarafından imzalanıyor.
Türkiye birincisi olmuştuk.
Hazar adlı roketin başında şu anda.
Yine Türkiye. Evet. E, roketimiz beş bin dokuz yüz elli altı metre irtifaya çıktı. Tüm görevlerini başarıyla yerine getiren tek roket.
bin beş yüz metrede efendim. Ee, ilk kez katılıyoruz. sekiz aylık bir e, çalışmanın neticesinde.
Teknofest bize bir yol açtı. Biz de bu yolda yürümeye devam edeceğiz inşallah. Destekleriniz sayesinde.
İnşallah.
İnşallah.
Merhaba Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş bulduk, sağ olun. Ben gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok sağ olun.
Şu anda gelişmeler nasıl?
İyi durumda Sayın Başkanım. Çok güzel devam ediyor her şey.
Ne diyor doktorlar?
Bende bir sorun yok Sayın Başkanım.
Doktorlar sağ olsunlar, çok yardımcı oluyorlar.
Maşallah. Sorun olmadığına göre inşallah en kısa zamanda sizleri arkadaşlarınızın arasında görmeyi özellikle temenni ederiz. Allah şifalar versin.
İnşallah. Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sensörler çalışmaya başladığı zaman evet. Ne yapıyoruz?
Yani burada gizli buzdan, yani buradaki soğuk, belli bir soğukluk olduğunda buradaki ledlerimiz yanıp yanıp sönmeye başlıyor ve, ve sürücülere gizli buzlama uyarısı veriyor. Burada gizli buzlamayı şoförlere.
Sürücü de diyor ki şu anda burada gizli buzlanma var.
Yavaş. Ben yavaş.
O zaman yavaş.